Ether fiyatındaki baskı merkeziyetsiz uygulamalardan mı geliyor? Ether fiyatındaki baskının merkeziyetsiz uygulamalardan gelip gelmediği merak ediliyor. Ether, 2 haftadan uzun süredir 2450 doların üzerine çıkmakta zorlanıyor. Bu durum, Ethereum tabanlı dApp faaliyetlerindeki %17'lik düşüşle ilişkilendiriliyor. dApp faaliyetlerindeki düşüş, özellikle Katman 2 ekosistemini etkiliyor. Yatırımcılar, 2250 dolar desteğinin ne kadar dayanacağını sorguluyor. Olumlu bir açıdan bakarsak, rakiplerin artmasına rağmen Ethereum hala baskın platform olarak kalmaya devam ediyor. Düşük işlem hacimleri, Ether fiyatını olumsuz etkileyebilir. Özellikle elde edilen toplam ücret gelirlerinin azalması bu durumu tetikliyor. Ethereum'un işlem maliyetleri ortalama 1,70 dolar civarında seyrediyor. Ölçeklenebilirlik çözümleri bu sorunu hafifletse de, uzun vadeli güvenlik hakkında soru işaretleri var. Yatırım açısından bakıldığında, Ether stake etmek cazip görünmüyor. Getirisi %3,3 olan Ether, 6 aylık Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bonosu'nun %4,6'lık getirisinin gerisinde kalıyor. Toplam arzın stake edilme oranı ise Solana, Avalanche ve Cardano'nun çok gerisinde. Ethereum'da sadece %28, 5'lik bir stake oranı var. Staking, Ethereum'un kilitli toplam değerinde önemli bir rol oynasa da, diğer uygulamalar için de ETH kilitlenmesi gerekiyor. Stake oranının düşük olması, fiyat için olumsuz bir gösterge olmayabilir. Ethereum dApp hacimlerindeki haftalık %19'luk düşüş endişe verici. Ancak, bu düşüşün rakip blok zincirlerle karşılaştırılması önemli. Örneğin, Solana'nın dApp hacimleri %24 artarken, BNB Chain %23 artış gösterdi. Ethereum'daki yavaşlama genel bir piyasa trendinin parçası değil. Ethereum'un katman 2 çözümleri son dönemde daha az faaliyet gördü. Buna rağmen, katman 2 toplam kilitli değeri nispeten sabit kaldı. Diğer ağ ölçümleri de sabit kaldı. TVL ve aktif adres sayılarındaki istikrar, yatırımcıların ağı terk etmediğini gösteriyor. Glassnode verilerine göre, borsalardaki Ether mevduatları arttı. Bu durum, kısa vadeli satış baskısının olası olduğuna işaret ediyor. Haftalık Ethereum dApp hacimlerindeki düşüş endişe verici olsa da, aktif kullanıcılar ve TVL'deki sabitlik, Ether fiyatının 2250 dolar desteğinin altına düşmesini zorlaştırıyor.